Efendim merhabalar tekrar. Taze kekik buldum. Demre Belediyesi'nin bahçesindeyim. Hem bir kitap alışverişi yapmıştım hem de ufak bazı ziyaretler yaptım. Ee, Dört Mektep yeni üst kimliğiyle, mottosuyla Türk Halk Okulu. Burada eğitimler ücretsiz olarak devam edecek. Sadece zaman zaman küçük katkı payları alıyoruz. Yani o da yılda bir kereye mahsus bir aile, bir e, üye başına otuz iki T L gibi e, kullandığımız yazılımla ilgili bu Zoom App adlı e, application yazılım, yani aplikasyonla ilgili yaklaşık yüz kırk euro, yüz elli euro gibi bir ödemesi var. Onu da yüz eşit parçaya bölüp yüz üyelik bir satın alma yapıyoruz. Orada da e, bir sepette herkesin katkısı olsun diye sembolik bir şey. Öğretmenler başta, öğrenciler, e, akademisyenler ve işsiz olanlar, düzenli geliri olmayanlar, ev hanımları gibi arkadaşların da ödeme yapmasına lüzum yok. Zaten sembolik rakam otuz iki lira gibi bir yıl için. E, elli iki hafta kullanılacak bu etkinlik, şey, yazılım. Diğer imkanı olan arkadaşlar da ödeyebilirler. Şimdi yirmi bir Ekim iki bin yirmi iki Cuma akşamı bir artı bir saat gibi önce tanışma, sonra da hasbihal gibi ön girişle haftaya da Allah nasip ederse çarşamba akşamı yine dokuzu bir geçe başlayacağız. Bir dakika gecikme payımız hem trafik için <laughs> hem de bahane için işte o bir dakika ve dediğim gibi bir saat içerisinde kırk dakikası dolu dolu sunum ve ders, yirmi dakikası da konuyla ilgili hasbihal. Belki soru cevap, belki pekiştirme, belki tekrar yapmak gibi. Dokümanları mümkün olduğunca toplayacağız. Ee, yazılı olmayan sunumları da daha sonra mümkünse e, de, deşifre edip yazılı yapmaya çalışacağız, gayret edeceğiz. Görsel zengin malzemeler hazırlıyoruz. Şimdiye kadar iki yüz kadar grafik tasarım üretildi. Ee, her ay yine en az bir yüz elli iki yüz kadar tasarım üretilecek ve buradan çıkacak prensipler de görünebilir hale getirilecek. Bazı şeyleri isterseniz duvarlarınıza asabilirsiniz. İş yerlerine, evlere asabilirsiniz. Defterleri, kitaplara, defterlerinize not alabilirsiniz ki e, Türk Halk Okulu yani e, dört mektepten en doğru istifade etme yöntemi defter açmak. Ben genelde bir defteri iki taraflı açıyorum. İşte akıllı çalışırken e, emeği akıllı emekle bağdaştırarak çalışıyoruz. Gönlü çalışırken de töreyi kitabın bir yüzüne aklı, hemen arkasını çevirip diğer yüzüne de emeği kaydediyorum ben. Ve bir kurşun kalem dört renkte e, Alternatif, ya başka kalem, beş renkle çalışmak. Onu bir eğitimde de bir derste de ayrıca çalışırız, detaylandırırız. Küçük kodlamalar koymak, işte şüphe edilen nok işler, ünlem, soru işaretleri, kısaltmalar, bunu hitabette kullanılabilir gibi. Tiyatral metinler, oyunlar yazanlar tiyatroda kullanabilir bazı bilgileri. Senaryoda kullanabilir, öyküde, hikayede kullanabilir, derste kullanabilir, ticari prezentasyon sunumlarında kullanabilir gibi farklı not sistemleri var. Ben bunu yaklaşık neredeyse kırk yıl oldu yapıyorum ve çok kişiye de tavsiye ediyorum. Alternatif olarak Yusuf Kaplan'ın da bir metodu var. Yeni Şafak yazarı. O da renkli kalemlerle bir şeylerden bahsediyor. Onun da bir kitap listesi var. Bizim de var. Ee, çok değerli e, yöneticilerimiz ve çözüm ortaklarımız var. Önce kurumsal olarak Etkin Düşünce Akademisi bir, destek, bizi hep destekleyen Ortak Akıl Platformu iki, yeni bir cemiyet ama Sezgisel Akıl Cemiyeti de öyle. Onlarla da beraberiz kardeş kuruluşlar olarak. Beraber omuz omuza vereceğiz ve aileleri de e, dahil ederek daha da genişlemeye devam edeceğiz. Derdimiz her ilde, her ilçede en azından bir temsilci olsun, gönüllü. Kimlikler, tanışma kimlikleri o sebeple yapılıyor. Ve e, sorular çoğaltacağız. Yani bu işte ücret yok, evet. Sadece cüzi bir katılım bedeli var. O da imkanı olan, ödemek isteyen öder. Ben ödeyemem ya da ödemek istemiyorum da diyebilir ama dersi takip etsin. Çünkü bir sahada, bir konuda asgari yirmi beş eğitim var. yirmi beş eğitim, eğitimin en azından yirmisini e, takip etmek e, gerekli. Üç kez gelmeyenler bir uyarı alırlar. Dördüncüde tekrar uyarı, uyarı alıp beşinci gelmemelerinde e, hakları iade edilir. Yani katkıları ne kadarsa otuz iki lira gibi sembolik katkı iade edilir aynen. Ve o üyelikleri bir başkasına devredilir. Eğitimler canlı yayın olarak yapılacak lakin kayıtlı olacak inşallah ve tekrarını izlemek mümkün olacak. En önemli tarafı da Word dokümantasyon gibi, P D F argümanlar gibi, iki boyutlu, üç boyutlu grafik animasyonlar, videolar, ses dosyaları gibi üretimler de olacak. Şimdi naçizane ben kurucular, kurucu olarak başladım. Başladım. Muharrem Ali Dere ismim. Tasarımcıyım. Düşünmeye çalışan biriyim. İfade etmeye çalışan biriyim. Eğitimler, seminerler veriyorum. Hatipliğim var. Onun haricinde uzun süredir ev adamıyım. Eyvallah. Ev işiyle de uğraşıyorum ve hakikaten insanlık suçu olduğu <laughs> kanaatindeyim ev işinin. Az önce kekik çayını aldığım çaycı hanım inanmadı. Abi ne iş yapıyorsun? Ev adamıyım dedim. Yapma abi dedi. Ondan sonra ev kadınlığı yakışıyor da ev adamlığı yakışmıyormuş gibi. İşin latifesi bir yana. İkinci değerli e, koordinatör dostumuz Ee, Sayın Atilla Murathan Hoca, profesör. Kendisi de e, gönül merkezli ortalama yirmi beş kadar söyleşi etkinlik yapacak. E, sahası itibariyle, deneyimleri, yaşantısı itibariyle de değerli bir bilge. E, bir diğer dostumuz İngilizce mütercim, pardon, İtalyanca mütercimlik yapan ve Dante sahasında uzman sayılacak, Dantist denilecek kadar uzman sayılan Sayın Ayçin Kantoğlu, iyi, kudretli bir mütercim. Anadolu irfanına, kültürüne, tasavvufa da yabancı değil. Kelime haznesi zengin ve vicdanlı, insaflı bir vatansever, bir aydın, münevver bir insan. Sağ olsun kendisi de emek, emeği değerlendirmek, kadın emeği vesaire gibi biraz pozitif ayrımcılık kadın emeği demek ama o da var, değerli çünkü. Ee, ve anlamını kaybeden emeği tekrar e, nasıl değerlendirmek mümkün, anlamak, yorumlamak mümkün, onu tartışacak. Yaklaşık yirmi beş yirmi beş hafta askeri aşabilir bu dersler. Talebe bağlı. Ee, Ortak Akıl Platformu'ndan Fehmi Kaynar var. Fehmi Bey e, akıl odaklı işleri yapacak, e, konuşmaları organize edecek. Ben de töre, tarih ve ahilik meselelerini organize edeceğim. Ee, yine e, Sezgisel Akıl Platformu adına Sayın Ali İhsan Çiftçi de e, Kur'an okumaları yapıyorlar Perşembe akşamları. Bizim eğitimler genelde çarşamba ve cuma akşamı. Akşam dokuzda başlar. Dediğim gibi kırk dakika artı yirmi dakika ile bir saat, biraz ara on beş dakika. Hemen peşine bir saat daha devam edeceğiz kısmetse. iki saat on beş dakikada bitecek totalde bir akşam. Yani çarşamba başlıyoruz. Perşembe e, Sezgisel Akıl'ın Kur'an okumaları var. Cuma da yine e, dört mektebin devamı var. Hasılı Türk Halk Okulu e, bir ekol olarak doğmak üzere. Onun sancılarını, acılarını yaşıyoruz. Tabii ki desteğe ihtiyacımız var. Bir YouTube stüdyosu kurmaya çalışıyoruz canlı yayınlar için. Ee, onun malzemelerini te- tedarik etmeye çalışıyoruz. Sponsor desteği arıyoruz işin açıkçası. Eskiler mesen derdi. Ee, hamiyetperver, hayırsever zenginler e, alimlere, sanatkarlara destek olurlardı. Geçimlerini en azından hafifletirlerdi ve tesis imkan verirlerdi. E, bu arada sigaralar üstümüze geliyor ama bir rica edeceğiz arkadaştan. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. <coughs> Şimdi hasılı kelam, e, açık alanda olmanın belası da hem gürültü hem de şey ama dert değil. Şimdi arkadaşlar ben şu anlık iki aydır İstanbul, Antalya Demir'deyim. otuz iki senedir İstanbul'daydım. Ee, yeniden yakında İstanbul'a bir döneceğim bazı eğitimler için. Ee, bazı şehirleri Türkiye'de tekrar gezeceğim ve özellikle Paris'ten dostlarla tekrar bir irtibatla halindeyiz. Bu ara misafirler gelmeye başlıyor. Bugün de gelecekler. Ee, onlarla da hemhal olacağız. Bu yirmi beş temel dersi bitirdikten sonra da bu işi kampa doğru çevirme derdimiz var. Kısmetse bakalım, nasip. Ee, kolay bir çalışma değil, farkındayım ama hep beraber iyi niyetle yola çıktığımızı bilin. Ee, bu işin bedeli yok. Allah rızası için yapıyoruz. Milletimize vefamızdan, saygımızdan yapıyoruz.
Herkes eğitime gidemiyor, eğitime ulaşamıyor, eğitimciye ulaşamıyor. Ama çok ve bir de ismini tekrar almak istediğim, unuttum çünkü, özür dilerim. Etkin Düşünce Akademisi Sayın Yarbay, Emekli Yarbay, Profesör Doktor Ahmet Kıymaz hocamız var. Etkin Düşünce Akademisi'nin kurucusu. Kendisi de sahasında, ihtisasında çok değerli deneyimleri olan, gözlemleri, seyahatleri olan, değer, kıymetli vazifeler yapmış bir dostumuz. Onun da çok katkısı olacak eğitimlerle. Bir de e, Güneş Hanımımız var. O da koordinasyonumuza yardım edecek. Şimdilik böyle. E, bu akşam Kur'an okumalarında bugün Perşembe buluşmak üzere. Yarın da Cuma Allah nasip ederse e, ilk tanışma şeyinde buluşalım kısmetse. Bu arada gürültü çok arttı müzik. Başka daha sessiz bir yer bulup tekrar şansımı deneyeceğim. E, umarım iyi bir ses kaydı ve olmuştur. Görüşmek üzere. Lütfen soru çoğaltınız. Bu işin tek ücreti soru sormanızdır. Soru sordukça konu ilerler. İnteraktif olur, etkileşimli olur. Meşveret olur, istişare olur. Ak, e, aksakallar, aksaçlar meclisi gibi bir meclis olur. Bir yanda yaş almışlar, tecrübeliler, bir yanda gençler ve çocuklar. Dört mektep, dört nesile de açıktır. Meraklı soru soran çocuğunuza da açıktır. Hala dimağı sağlam ve hala merak ve paylaşma derdinde olan büyüklerimize, dedelerimize, ninelerimize, annelerimize, babalarımıza da açıktır. Hürmetle, selametle dört mektepte Türk Halk Okulu'nda emperyalizme karşı yeni direniş noktaları oluşturmak ve güçlenmek için sizleri de davet ediyoruz. Her zaman şeref konuğumuz olursunuz. Misafire de her zaman açığız. E, artı e, içimizde siz aranızda eğitim veren dostlar varsa lütfen bize de eğitim versinler. Talibiz. Tüm bilgilere talibiz. Görüşmek umudu, ümidiyle, selametle, Allah'a emanet. Gelişiniz güle güle, kalışınız güle güle, gidişiniz güle güle. Her işimiz inşallah hep güle güle olsun. Hürmetle. Eyvallah.